Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmama başlamadan önce çok önemli bir kuralı yeniden hatırlatma ihtiyacı duyuyorum. Biz Cumhuriyet Meclisi'nde görev yapan milletvekilleri halk iradesiyle seçilmiş ve bu göreve getirilmiş vekilleriz. Bu yüzden halk iradesine rağmen siyaset yapma yetkimiz yoktur. Bizim görev alanımızı gerek iktidarda gerek muhalefette belirleyen halk iradesidir. Demokrasilerde halk iradesinin üstünde başka hiçbir kurum veya grup yoktur, olmamalıdır. Dolayısıyla az önceki tartışmalar nedeniyle bunu hatırlatma ihtiyacı duyuyorum. Konu sendikaların ortaya koyduğu tepki değildir. Konu sadece sendikaların itirazıyla sınırlı değildir. Konu eğitim bilimi, özgür, laik ve çağdaş evrensel değerlerle uyumlu bir eğitim düzeni ile ilgili dini semboller içeren bir düzenlemeyi meclisi bypass ederek hükümetin Bakanlar Kurulu'nda yapmasıdır ve buna karşı her siyasi görüşe sahip her kesimin temsilcisi on binlerce e, sayabileceğimiz bir halk iradesi buna karşı durmuştur. Dolayısıyla bunu bir kez daha hatırlatmak istedim. E, halk iradesine rağmen siyaset yapılmamalıdır, yapılamaz. Şimdi konuşmamın başlığını <clears throat> iç ve dış gelişmeler olarak biraz geniş tuttum. Çünkü gerek Kıbrıs'ta, gerek bölgede, Doğu Akdeniz'de, gerekse Kıbrıs'ı etkisi altına alan bizim daha ötemizde e, fevkalade baş döndürücü gelişmeler yaşanmaktadır. Ve bu gelişmeler Kıbrıs'ı elbette ve diğer bölge ülkelerini, bölgedeki ülkelerin aralarındaki jeopolitik ilişkileri, bölgedeki ülkelerin konum arayışlarını ve ortak menfaat arayışlarını bir bütün olarak etkileyen gelişmelerden bahsediyorum. Birkaç tanesini çok hızlı bir şekilde hatırlatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Kıbrıs Münhasır Ekonomik Bölgenin beşinci ve altıncı parsellerinde bir takım e, sondaj faaliyetleri başlamıştır. Hidrokarbon sondaj faaliyetleri başlamıştır. Bildiğiniz üzere Kıbrıs sorunu devam ettiği için ve Kıbrıs sorununun deniz yetki alanlarına olan yansımaları devam ettiği için bu münhasır ekonomik bölge Türkiye'nin kıta sahanlığıyla çakışmakta, dolayısıyla üzerinde siyasi sorun olan bir bölgedir. Ve dolayısıyla bu bölgede gerek siyasi gerek e, ticari e, ticarileşme e, girişimleri e, bu sorun baki olduğu müddetçe ilerleyememektedir. Yine bildiğiniz üzere Türkiye bu parsellerde lisans sahibi olan bir Amerikan-Katar e, e, ortaklığı olan Exxon Katar Enerji ile e, çok önemli beş milyar dolarlık bir e, doğal gaz e, ticaret anlaşması yapmıştır. E, yine bildiğiniz üzere bu bölgede devam eden bu sondaj çalışmalarının güvenliği için ve ayrıca komşu ülkelerde devam eden savaşların getireceği olası ihtiyaçlar için Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs'ın güneyinde bir güvenlik ve savunma protokolü imzalamış ve bu protokol tahtında Güney Kıbrıs'taki gerek askeri tesislerin standartlarını kendi ihtiyaçlarına cevap verecek e, hale getirmekte, gerekse e, oradaki askeri varlığını güçlendirmektedir. Yine bildiğiniz üzere yeniden e, oluşum e, sürecinde olan Suriye'de Türkiye e, bir takım e, bir takım nüfuzunu artıracak ve yeni Suriye yönetiminde etkisini e, yükseltecek bir takım girişimler yapmaktadır. Bir üs kurma girişimi yapmaktadır. Ve buna da İsrail'in fevkalade sert bir tepkisi vardır. Ve İsrail ile Türkiye arasındaki bu gerginliği dindirmeye çalışan yeni Amerikan yönetimi vardır. Bu esnada Amerika'nın bu ülkedeki askeri gücünü azaltma iradesi vardır. Ve dolayısıyla bu ülkede oluşmakta olan bu yeni yönetimin hala hangi şekilde ve hangi ülkelerin ortak menfaatlerine hizmet edecek şekilde şekillenmesi e, beklemededir. Yine bildiğiniz üzere Türkiye Avrupa Birliği'nin Ukrayna tartışmaları çerçevesinde oluşturmakta olduğu gerek Avrupa Savunma Ajansı, gerekse Avrupa Birliği yeni güvenlik ve savunma mekanizmalarında ihtiyaç duyulan bir ülke haline gelmiştir. Türkiye, NATO'da ikinci büyük askeri gücüyle Avrupa Birliği'nin bu yeni güvenlik ve savunma mekanizmalarında olmazsa olmaz bir paydaş ülkesi olmalıdır. Yine benzer bir şekilde Türkiye'nin de Avrupa Birliği'nde yürüttüğü diplomatik çalışmalar e, gerek e, katılım müzakerelerinin yeniden başlaması, gerekse tam üyelik hedefiyle Türkiye-A B ilişkilerinin normalleştirilmesi hedeflenmektedir.
Açmadı. Ceketi burada olmasın.
Hatta hedeflenmenin ötesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin en üst düzeyde sarsılmaz bir iradesi söz konusudur.
Adam
Yine bildiğiniz üzere Ukrayna'da, Ukrayna-Rusya arasında bir e, ateşkes müzakeresi, bir barış müzakeresi gündemdedir.
Adam.
E, her barış müzakerelerinde olduğu gibi orada da bir takım gelgitler yaşanmaktadır. Fakat oradaki savaş ve yürütülen pazarlıklarda Avrupa Birliği'ni yeni bir enerji ve doğal e, madenler e, kaynakları arayışına sevk etmiştir. Ve yine bildiğiniz üzere bu alternatif arayışlar içerisinde gerek Türkiye'nin kilit e, rol e, üstlenmiş olması, gerek Doğu Akdeniz'deki e, doğal gaz ve e, elektrik, yenilenebilir enerji potansiyelinden istifade etmesi ve son olarak dört Nisan tarihinde birkaç hafta önce Semerkant'ta düzenlenen Avrupa Birliği Orta Asya Zirvesi'nin esas muradı.
O yüzden istemedim kendim
Neydi bu esas murat? <clears throat> Avrupa Birliği on iki milyar euroluk bir yardım paketiyle bu ülkelerdeki gerek e, yenilenebilir enerji, gerek su, gerek iklim e, krizine karşı mücadelede e, standartlara sahip olması ve e, gaz, doğal gaz ve petrol e, ve bunlara ilaveten Ukrayna kaynaklarının oluşturduğu boşluğu kompanse etmek için başta titanyum, magnezyum, nikel, krom gibi kıymetli e, metallerin bir ortak koridor kanalıyla Avrupa'ya e, sevk edilmesi, ticarileştirilmesi. Bu ortak koridor içerisinde bildiğiniz üzere Azerbaycan ve Türkiye'de dahil edilmiştir. Ve bu deklarasyon e, içerisinde de elbette Avrupa Birliği'nde bir bütünlük sağlamak, uluslararası hukuka saygılı e, davranmak ve tüm ülkelerin konsensusunu elde etmek için e, Kıbrıs'la ilgili bazı Güvenlik Konseyi kararlarına bağlılık da e, güçlü bir şekilde ifade edilmiştir ve taraflar bu, bu kararlara dair güçlü bağlılığa imza atmışlardır. Bizim burada bazı çevreler kendileri kim olduklarını biliyorlar. Bu konuda ciddi bir şaşırmışlık ortaya koydular. Açıkçası ben onların şaşırmışlığına şaşırıyorum. Çünkü burada aslında yeni hiçbir şey yoktur. Bizim yıllardır gerek Kıbrıs sorunu başlıklı konuşmalarımızda, gerek uluslararası ilişkiler başlıklı konuşmalarımızda bunu her zaman dile getiriyoruz. Bu bizim görüşümüz falan değil. Bu gerçeklerin halka intikal etmesidir, ettirilmesidir ki bu da bizim asli görevlerimizden birisidir. Ben bu konuya çok girmeyeceğim. Çünkü malumdur ve malumu tekrarlamak istemiyorum bu sınırlı süre içerisinde. Benim altını çizmek istediğim konu şudur. Arkadaşlar, Kıbrıs'ta bir sorun vardır. Ve bu sorun çözüm e, müzakereleri e, noktasında e, hala yaşanmakta olan çıkmaz nedeniyle devam etmektedir. Sorun devam ederken diğer tüm sorunlar gibi durağan kalmıyor, daha karmaşık, daha uluslararası ve bölgesel boyutlar kazanıyor. Bilinmelidir ki gerek Kıbrıs'ın kendisi, gerekse Kıbrıs üzerinde etkisi olan başta garantör ülkeler olmak üzere tüm uluslararası aktörler mevcut konjektürde, az önce özetlediğim konjektürde ortak çıkarlar odaklı müzakereler yürütmektedirler.
Ortak çıkarlar tarafların siyasi pozisyonlarını e, geride bırakmaktadır. Ağır bastırmaktadır. Bu bölgede ve bu coğrafyada malum ülkeler bir konum arayışı içerisindedirler. Yeni e, oluşacak, yeniden şekillenecek olan bu coğrafyada bir denge arayışı peşindedirler. Sinerjik kazanımlar kurmak zorunda olduklarının bilinci içerisindedirler ve ortak çıkarlar odaklı e, müzakereler e, ve ilişkiler kurmaktadırlar. İşte Kıbrıs konusunun her iki toplum lideri arasındaki siyasi pozisyonların farklılık, farklılığına rağmen yeniden Birleşmiş Milletler'in gündemine gelmesinin sebebi budur. Çünkü garantör ülkeler Türkiye ve Yunanistan gerek iki ülke arasındaki ilişkilere yeni bir sayfa açmışlar, gerekse Türkiye'nin A B ilişkileri, karşılıklı A B ilişkilerini kolaylaştırıcı bir rol üstlenmişlerdir. Ayrıca Doğu Akdeniz'de bu yeniden şekillenme sürecinde güvenlik ve enerji odağında bir sinerjik birliktelik tesis etmeye çalışmaktadırlar. Dolayısıyla tüm bunlar, e, tüm bunlar Birleşmiş Milletler'in almış olduğu bu yeni inisiyatifin gerekçeleridir. Ve tarafların onayıyla bildiğiniz üzere yeni bir kişisel temsilci ataması yapılacak. Yeni bir isim değil ama yeni bir atama yapılmak üzeredir. Bu atamanın bugünlerde gerçekleşmesi beklenmektedir ve beş Mayıs'ta liderlerin bir sonraki toplantısında bu e, kişisel temsilcinin de hazır bulunması olasıdır. Tüm bu çabalar, Birleşmiş Milletler himayelerinde başlatılan bu çabalar, az önce detaylandırdığım konjektürel gelişmelere saygılı bir şekilde e, değerlendirilmelidir ve bu fırsat iyice kullanılmalıdır. Bu fırsat eğer reddedilirse, bugüne kadar olduğu gibi Sayın Tatar'da, Sayın Hristodulidis'te farklı şekillerde, farklı siyasi yaklaşımlarla bu statükonun devamını tercih ederlerse ve statükonun Kıbrıs'a bir bütün olarak doğurduğu sonuçlara kurban ederlerse bu süreci, o zaman sadece Kıbrıs'a ve Kıbrıslılara değil, aynı zamanda garantör ülkelere de, üyesi olduğumuz Avrupa Birliği'ne de e, bu ortak çıkar arayışları noktasında zarar verecek olduklarını bilmelidirler. Bunu idrak etmelidirler ve sorumluluklarını, e, kendi üstlerine düşen sorumluluklarını yerine getirmek mecburiyetindedirler. Biz Kuzey Kıbrıs'ta malum buradan telaffuz dahi etmek istemediğim bir takım benim değerlerime çok aykırı olan gelişmelerle gündem oluşturuyoruz ve bu gündemi adeta ateşin üzerine benzin dökercesine sürekli canlı tutuyoruz ve sürekli provokasyon dozunu artırıyoruz. Ve içteki gelişmelerden bahsediyorum. Ee, malum gelişmeler. Buradaki dayatmalardan bahsediyorum. Buradaki halk iradesine rağmen hükümetin yaptığı icraatlardan bahsediyorum. Buradaki laik düzeni tartışmaya açanlardan bahsediyorum. Buradaki yozlaşmışlığa sürekli benzin döken bir siyasi yaklaşımdan bahsediyorum. Bizi uluslararası toplum nezdinde rezil eden, güvensiz, itibarsız yapan ve yalnızlaştıran eylemlerden bahsediyorum.
Şimdi çok enteresan. Geri çekildi zannettim.
Ama bunları burada telaffuz etmek istemiyorum.
Aslında geldi konuşacak, ben de bilmiyordum falan.
Etmeyeceğim.
Asım Bey var.
Dolayısıyla arkadaşlar, Kıbrıs'ın içinde bulunduğu kritik konumu ve kritik pozisyonu bilelim.
Bugün bir meseledir yetişmezse konuşamıyor. Çünkü arkadaki var ya. Aslı Hanım
Kendi siyasi görüşlerimizi baki tutalım.
Sayın Bey var. Ben varım. Doğuş Hanım yok. Lütfen yapmayın. Ben işte Sayın Bey'in konuşan da isterim, konuşan da bazıları dışı konuşup yani.
Demokraside siyasi mozaikler gereklidir. Saygım da sonsuzdur. Ama Kıbrıs konusuna gelince kendi ülkemiz, kendi yurdumuz, kendi toplumumuzun geleceği söz konusu olduğu zaman lütfen yeni dünyada ortak çıkarlar zemininde müzakereler yapıldığını, büyük aktörlerin bölgemizde bir güç arayışı içerisinde olduklarını ve garantör ülkelerin de bu uluslararası aktörlerle sinerjik ortaklık kurmak durumunda olduklarını bilelim ve ona göre hareket edelim.
Bir şey yani siz konuşan da oturuyorsun. Ben şu anda konuşmuyorsun. Konuşmuyor. Teşekkür ederim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, saygılar sunarım.